Herkese merhabalar. Fortigate eğitim setine devam ediyoruz. Bu videomuzda LAN portu nasıl yapılandırılır bunu anlatacağım. LAN portumuzu yapılandırmayı daha önce bir uzun videoda anlatmıştım ama bu videoda sadece LAN portunun nasıl yapılandırıldığını anlatıp videoyu bitireceğim. Öncelikle Network Interface altında bizim tüm portlarımızı görebiliriz. Şu an 201E cihazı var bende ve bunun tüm portlarını buradan görebiliyorum. Management portundan bağlayayım. LAN portu dediğimiz şey, biliyorsunuz, cihazın bir dışarı bakan tarafı var, bir de içeri bakan tarafı var. İçeri bakan tarafına LAN diyoruz. Yani Local Area Network. Kendi içerideki network'ünüz. WAN portu ise dışarı tarafa, WAN portları ise dışarı bakan taraf diye nitelendirebiliriz. Bunlar ise bizim dış dünya diye nitelendirdiğimiz kısım olabilir. Yani böyle isimlendirebiliriz. Buradaki herhangi bir portu LAN portu olarak yapılandırabiliriz. Ben birinci portu yapılandıracağım. Bakın burada bunları grupladım ben şuradan. İsterseniz şu şekilde şey yapabilirsiniz. Zone'lar oluşturabiliyorsunuz. Bunları nasıl oluşturduğunu göstermiştim. Hatta şu zone'u sileyim. OK deyip. Burada herhangi bir portu yapılandırabilirsiniz. Bakın silinince direkt nereye geldi? Physical portların içine geldi. Burada farklı zone'lar var. WAN tarafı. Zone 8'e kadar oluşturmuşum. Bunu da sileyim. LAN portunu ben daha önce yapılandırmıştım. İçine giriyorum. Tekrardan sizlere göstereyim. Öncelikle bir isim veriyoruz buna. LAN ya da tire local network diyelim isim olarak. Daha sonra bu rol olarak LAN rolü olacak. Bu adres kısmı içeri bakan kendi network'ünüzün ayarları. Yani sizin içeride hangi IP bloğunu kullanıyorsanız onu yazmanız gerekiyor. Ben 10.10.1 diye verdim. Siz hatta burada farklı olarak da verebilirsiniz. Atıyorum 172 nokta 16 nokta 10.1 olsun network'ünüz. Subnet maskımız da 255 255 255 olsun. Nokta 0 olsun. Bu şekilde atıyorum ya da ne olabilir? 192 168 en çok kullanılan şu olur genelde. 168 1.1'dir. Burada cihaza erişim için HTTP, HTTPS, HTTPS, HTTP, SSH, ping. Burada bilmediğiniz varsa açmayın. Neden? Cihaza içeriden bağlantı kurulabilir. DHCP server. LAN portuna eğer bu cihaz üzerinden IP dağıtılacaksa DHCP server üzerinden açıyorsunuz. Benim içeride DHCP sunucum olduğu için, yani IP dağıtan bir sunucum olduğu için ben bu özelliği kullanmıyorum. Fakat sizin içeride IP dağıtan bir sunucunuz yoksa, IP'leri firewall üzerinden dağıtacaksanız DHCP server'ı etkinleştirin ve buraya IP dağıtılacak aralığı girin. Bakın burada 192 168 1.2'den başlayıp 254'e kadar 255 tane IP dağıtıyor. Bunu şurayı mesela ne yapabilirsiniz? 50'den başlayıp 250'ye kadar dağıtabilirsiniz. İlk 50 IP'yi de sabit IP'li cihazlarınıza verirsiniz. Atıyorum yazıcı, kamera, kayıt cihazı, kart okuyucu, Access point. Sabit IP'li cihazlarınızı verebilirsiniz. 1'den 50'ye kadar olanları. O yüzden burayı kullanmayabilirsiniz. Subnet maskınızı giriyorsunuz. Default gateway içeri dönük varsayılan default gateway kullanılsın seçeneği işaretli. İsterseniz buradan farklı bir default gateway verebilirsiniz. Burada DNS server'ı kendiniz verebileceğiniz gibi içeri dönük olan ayarlarda kullanabilirsiniz. Artı burada gelişmiş ayarlar var. Advanced. Buna tıkladığınız zaman neler var bizim kullanabileceğimiz? NTP server, time zone, spesifikte kalsın. Burada mesela şey yapabiliyorsunuz. IP kiralama süresini ayarlayabiliyorsunuz. Onun dışında MAC adrese göre IP sabitleyebiliyorsunuz. Device Detection bende açık. Bu neye yarıyor? Atıyorum içeride IP alan cihazlarınızın DHCP server veya firewall fark etmez sizin. İçeride tüm internete çıkan LAN lokal network'ünüzde tüm internete çıkan cihazların ne olduğunu belirliyor. Mesela telefon mu, Android işlem sistemi, Android'e mi sahip, Windows'a mı sahip, Mac mi, macOS mu kullanıyor, yoksa iOS işletim sistemine mi sahip, yoksa IP telefon mu? Cihazları tespit ediyor. Bunun dışında buraya açıklamalarınızı girebilirsiniz. İkinci IP aralığı var. Yani temel olarak LAN portunu bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben DHCP'den vermemiştim IP. Bunu mesela kapatıyordum. Siz isterseniz DHCP'den IP verebilirsiniz. OK deyip kapattığınız zaman LAN portunun ayarlarını tamamlamış oluyorsunuz. Burada birçok özellik var. Bunların benim anlatmadıklarımı da kullanabilirsiniz. Temel olarak ben kullanılanları anlattım. Hatta SSH'ı da kaldırdım. Buradan bir renk verebiliyorsunuz sadece buradan. Umarım faydalı olmuştur. LAN portunun yapılandırılması bu şekilde yapılıyor.